Tekrardan iyi akşamlar. Az kişiyiz bugün. Ne oldu? Rekt mi oldunuz? C Z bizim videoları izliyor. Beyler ve bayanlar. Nerede o? Bayağı konuşuyor zaten dünden beri. Yani kimse holda geçemiyor sayesinde. Ama burada da bağırmaya <laughs> devam ediyor yani sarsılmayın, sıkı durun, yok alt boğa geliyor falan filan diye bıdı bıdı konuşuyor ama şu an için Bitcoin'de yarım saattir şu grafik var zaten. otuz altı altı yüz otuz dokuz yukarı gitmediği sürece yön aşağı. Şeytan ayrıntıda gizlidir dedim az önce kanalda. Burada bir adet tobo oluşumumuz var. Şöyle buralardan gelen çakma bir adet tobomuz ama böyle yaparsak olmaz. Şu, şu, şöyle yani. Yamuk yamuk bir tobo oluşumu. Omuz başı çok sık yapıyorlar zaten. Bir adet teknik analiz dersi. Formasyonlarda omuz başta başın yüksekliği kadar iner aşağı. Yani on beş K. Ana düzeltme. İkinci adet teknik analiz dersi. Formasyonlar hedefine ulaşması için onay alması lazım. Onu daha sonra anlatacağım. Sürpriz. Sabretmeyi birazcık öğrenmeniz lazım. Baylar bayanlar, YouTube videolarında sürekli bahsediyoruz. Kripto neden alınıp satılmaz? İşte Bitcoin rüyası bitti mi acaba dedik. İşte o rüyayı sürdürmek sizin elinizde. Bitti diyorsan satacaksın çıkacaksın. İnanmıyorsan satacaksın çıkacaksın. Daha eski videolarda zaten hani eski dedim, her Allah'ın günü on tane video atıyoruz. Onun testi yapılıyor zaten diyoruz ya zaten. Aynen. Bu böyle. Bakalım ne yapacaklar. Altcoin'lere geçiyorlar zaten demiştik. Altcoin'lere geçiş başladı. Sen geçemezsin zaten. Geçtiysen geçmişsindir. Bakalım güveniyor musun? Çakarsam aşağı durabileceğim mi modundalar. Çünkü onlar çakarken giriyorlar falan filan. Şurada bir şeyler oluyor. Onlardan bahsedeceğiz. Klasiklerde enteresan şeyler oluyor. Dolar T L trend kırdım kırıyorum diyor. Günlükten görebileceğiniz üzere ta birkaç hafta önce yedi nokta üçe yedi nokta ikiye belki yediye gelir demiştim. yedi nokta ikiden şu an dönüyor. Dönmeye çalışıyor. Burada zaten gereksiz bir fake desem değil, manipülasyon desem o da değil. Garip bir şey yaptılar. Hani seçim muhabbeti o zamanda işte. Hazır değil yani, buradan şak diye on beş yapmaları lazım. Orada da seçim olması lazım. Seçime hazırlanma süreci var. Dolar bir anda on beş olursa sen iki günde seçime hazırlanamayacaksın doğal olarak. E, zamana oynamak için burada böyle garip bir şey yaptılar. Nihai hedefi değişmedi. İlk hedefi onun üstüne atmak işte. Yani dokuz, bir, bir, iki, üç, beş, sekiz daha önceki teknik analiz şeylerinde anlatmıştım. O yolda gidiyor. İşte sekizden döndü. yediye beşe bile geri gelemedi. Oradan gidiyor. Çok ekstrem bir şey olması lazım. Şeyde hani petrol falan bulmaları lazım yani. Yani bunun aşağı inmesi için. Doğalgaz buldular da o doğalgaz <laughs> ne oldu? Elektrikli araba da yapıyorlardı. O da yalan oldu. Öyle bir şey o. Yani.
Yani dolar T L'de dünyadan farklı ilerliyoruz biz. Dünyada her şey ekonomik olarak baktığında yükselen şeyde. Çünkü hep diyoruz dolar basıyorlar. İşte D X Y duruyor ama dolar basıyorlar. Doların değeri artmadan diğerlerini arttırıyorlar. İşte Dow Jones'ta arttırıyorlar. Borsa İstanbul'da arttırıyorlar. O balonlaşma oluyor. Bir şeyin, bir şeyin iyi, iyi gittiği yok aslında yani. Ama öyle gösteriliyor. Ama dolar T L yani Türkiye'nin durumu ondan biraz daha ayrı değerlendirilmesi gereken. Çünkü biz garip bir ülkeyiz. İki yılda bir seçim yapan bir ülkeyiz yani. Yani Amerika'yı ele alın. Kıyamet kopsa adamlar seçim tarihini asla değiştirmiyor. Asla değiştirmiyor. Kıyamet kopsa bile o gün o seçim oluyor. Başkanı istediği kadar saçmalasın, istediği kadar Trump'ın yaptığı salaklıkları hepiniz biliyorsunuz. Ama yok yani o o kadar hani dört yıl mı seçiliyor onlar, beş yıllık mı seçiliyor, o kadar o, o görev süreci dolacak, illaki dolacak. Ama bizim gibi ülkelerde öyle zırt pırt seçim oluyor işte. Bakalım Biden gelince ne olacak hani Türkiye politikası onun? Nasıl bir yol izleyecek? Bunu indirebilirler mi? İndirebilirler tabii ki. Hani belki do- dolar vereceğim size der. Türkiye'nin dolar rezervlerini arttırır. İner. O da şu işte yani yedinin altı olmadığı sürece bunun yönü yukarı hep. O da Amerika'nın Türkiye politikasıyla alakalı bir durum olacak yeni başkanla birlikte. Ama şu an için A B C D formasyonuna girmiş durumda. Hatta uzayan A B C D'ye girmiş durumda. O da dokuz nokta dokuzdan bir retest yapıp dokuz nokta dört uf, ufak bir düzeltme, ardından on, on bir, on beş diye gidiyor yani. Hızı şeyle alakalı, ülkenin politik durumuyla alakalı bir şekilde olacak. Yani burada bir ayda, iki ayda ne o altıdan sekize, sekiz buçuğa kadar çıktı yani iki üç ayda. Aynı hızda devam edebilir. A B C D hedefi Temmuz yirmi ile Haziran iki bin yirmi bir ile Temmuz iki bin yirmi bir arası bir hedef veriyor şu an. Eğer A B C D yaparsa, normal A B C D yaparsa Haziran on Haziran iki bin yirmi bir civarlarında dokuz nokta iki ya da Ağustos Temmuz gibi dokuz nokta dokuz gibi bir durumu var. Onun BIST, Borsa İstanbul, dolar T L ile alakası bir şekilde ilerliyor bu da. T L değer kaybediyor ama bu artıyor. Yani para bas arttır al muhabbeti, şu gördüğünüz ta iki binden gelen bir trend var. O hiç kırılmamıştı şu trend, kırmızı olan. yirmi üç Kasım'da onu kırdılar. Pata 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 diye bin sekiz yüze doğru gidiyor. İşte Bitcoin'den de beklediğimiz hareketler bunlar. Yani şurada küçük bir başlangıçta bir trend yapıyor. Şöyle işte şurada başlıyor. Şurada bir trend oluşturmuş oluyor. Onu kırıyor. Onu test ediyor. Aşağı kırıyor, yukarı. Sonra o trendten tekrar sürekli o trende dokunup dokunup gidiyor. En sonda bir üst trendi de kırıp buna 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 böyle gidecek. Bunun sebebini aynı muhabbet şeyde de var zaten. Yani Dow Jones'ta da var. Şu yükseliş şeyi. Kriptoya hep laf ediyor ya klasikçiler. Sonsuza kadar bir şey artar mı diye. Ya senin Borsa İstanbul'un bile sonsuza kadar artıyor işte. <laughs> Sürekli artıyor. Hep bir üst trend kırıyorsun. Alt trendi bir kere var. İşte ekonomik kriz zamanlarında alt trendi bir de test ediyorsun. Sonra hop ondan sonra para basıp tekrar üst trendten kırıyorsun. Sürekli sürekli sürekli. Borsa İstanbul'un şu an için şeyi Fibo hedefi bin sekiz yüz seksen ile iki bin yüz altmış altı arası bir şey. Dow Jones'ta da otuz bir olmuş bugün gene. Şu iki bin sekiz krizinde kırdığı bir trend var. Şu test ettiği. Bunun da aylık bakacağız buna. Çünkü çok eski. Yani kırdığı trendi görebiliyor musunuz? bin dokuz yüz otuzdan yirmi dokuzdan gelen tepenin şu iki bin ve iki bin sekiz tepeleri oralardan geçen trendi kırdı adamlar. Yani yüz yıllık trendi kırdılar. Yani patlama noktası dediğimiz o bizim. Kriptonun bir değişim için geldi dediği şey o. Çünkü bunun bir sonu yok baylar bayanlar. Ya bir sonu yok dedim, bu sürdürülebilir bir şey değil. Bu kadar. Sen yani yüz yıllık trendi kırıp hala şişirmeye devam ediyorsun. E nereye kadar şişirebileceksin onu? Bir yerden sonra çöpe dönecek yani, ister istemez. O da çok acıklı olacak. Şu an şu yüz yıllık trendin üstüne atmaya çalışıyorlar. Ne kadar yukarı gidecek bilmiyoruz. Yani, yani biliyoruz da bakmayayım şimdi ona. Şu harekete geçecek. Ama işte bu yüz yıllık trendi kıracak bir yerde. iki bin yirmi beşte mi olur, iki bin yirmide mi olur? İşte Bitcoin bir milyona geldiğinde öyle diyeyim ben size. Hani o, o mass adoption evresine geldiğinde Bitcoin bu, bu yüz yıllık trendi kırıp gidecek. Daha şimdiden söylüyoruz bunu. Orada zaten asıl değer değişim olacak. Yani burada herkes çıkıp kriptoya o değerlerini aktarmaya başlayacak. Bu da böyle şey olacak. Bunlar batacak değil. Buradaki değer, otuz bir bin olan değer kriptoya aktarılacak. Doğal olarak bu kapanacak. Hepsi kendi coinlerini çıkartacak. Ne coin'i? Tesla coin'i işte. Kriptoya taşınacaklar yani. Taşınıyorlar yani. Gördün, F T X borsası Tesla hisselerini listelemeye başladı. Bittrex listelemiş yani, baksanıza. Hani ya taşınıyorlar. Bu oluyor. Bu başladı yani bu. Bunların başlaması nasıl olacak? Nasdaq'ın Nasdaq'ın. E tamam, siz başardınız bu işi. E biz de blockchain'e taşınalım diyecekler. Nasdaq kendi serverlarını kapayacak. Blockchain'e taşıyacak buradaki hisseleri de swap yapacaklar yani. Yani batma yok aslında. Yine devam edecek. Sadece teknolojik bir değişim olacak. O teknolojik değişimde ayak uyduramayanlar batacak tabii ki. Ayak uyduramayan işte atıyorum petrol şirketleri vesaire yani. Şirketler batar, yerine başkaları gelir. Hep diyoruz. Google batar, yerine Mogul gelir. Apple batar, yerine armut gelir. Elma batar, armut gelir işte. Ama o değer değişmez. Apple'daki değer armuta geçer. Nasıl geçer? Apple battığı için değeri düşer. Şu an atıyorum bir, bir trilyon dolar olan Apple'ı değeri düştüğü için yüz milyon dolara armut şirketi alır. Değer değişimi de öyle olur. Onun hazırlayıcısı bana göre bu olacak ilk etap. Çünkü bunda çok büyük para dönüyor altında. Şu an zaten bir yükseliş trendinde aynı Bitcoin olduğu gibi. Dönen para ve manipülasyon bunda aynı Bitcoin gibi. Sadece Bitcoin gibi çok sert hareket edemiyor hacimden kaynaklı. Çünkü burada devletler işlem yapıyor. Adam elli milyar dolarlık şak diye işlem yapıyor. Sen burada bin Bitcoin sattın mı bu Bitcoin yamuluyor direkt beş bin dolar. O yüzden Bitcoin'deki hareketler daha sert. Ama burada o kadar sert hareket yapamıyorsun. Günde yüzde bir, yüzde iki, işte yüzde elli artmış bugün. Şey, sıfır beş artmış. Bu yani bunun şeyi. Buradaki para çok daha büyük olduğu için bunun manipülasyonu biraz daha yavaş oluyor ama bunda da çok acayip bir manipülasyon yapılıyor. Şu trendde devam edecek görünen iki bin yirmi bir iki bin yirmi ikilerde şöyle gelecek. Şeyden göremiyorsunuz, çizgilerden. Şu aşağı doğru paralel şeyi kırıyor ve o bir flama oluşturuyor, bayrak oluşturuyor. Yukarı at, atacak iki bin iki yüz iki bin dört yüzden. Sonra iki bin retestleri başlayacak. Şu gördüğünüz yükseliş trendinin üst kanalı şurası yani. Şurası alt kanal, burası üst kanal. Bu üst kanalından destek alarak gidip kanalı kıracak. üç bin dolar, dört bin dolar filan hedefler uzun vadede. Önce yani değer değişimi bana göre önce altına kayacak, ondan sonra kriptoya kayacak. Çünkü kriptoya kayamaz. Yani altındaki bütün değer kriptoya kayamaz. Yani bugün kaysa Bitcoin on milyon dolar olur, yüz milyon dolar olur tanesi. O yüzden her şeyin bir yeri, zamanı var. Bitcoin'in fiyatının da bu değeri taşıyabilecek seviyeye gelmesi lazım. Yani altının market cap'ini geçmesi gerekiyor. O değer değişimin olabilmesi için. E, gümüşte de manipülasyon çok. Çünkü dolardan şöyle diyeyim. Değer değişimi olacak diyoruz ya. Değer ne? Şu anki mevcut değer dolar. Çünkü rezerv para birimi o. İnsanların değeri onda. Ondan önce hacimli olana geçmek zorunda. Hacimsize geçemiyor. Kriptoya geçemiyor. Kripto çok hacimsiz çünkü. Önce hacimliye geçecek. Kripto da yandan yandan hacimlenecek. Atıyorum yüzde doksan hacimli olan metallere geçecekler. yüzde on da hacimsiz olan kriptoya geçecekler. O yüzde on kriptoyu zaten fiyat olarak hacmi karşılayabilecek duruma getirecek. Metallerin hacmini. Ondan sonra metallerden kriptoya geçiş olacak. Bu yıl değil tabii ki. Birkaç yıl içinde süresini şu an için bilemeyiz. Gümüş bayağı revaçta. yirmi beş dolar. Şey kıyaslaması da hep yapılıyor ya. Bitcoin L T C. İşte Bitcoin altın, L T C'de gümüş. O. Ama bir banka Goldman Sachs mı? J P Morgan mı? Hangisi? Deli gibi gümüş alıyor. Deli gibi ama. Ama bir de şöyle bir gerçek var. Tarihte öyle gümüş alıp batan banka falan var yani. Ama gümüşteki baktığında çok güzel grafiği var baktığında. T bin dokuz yüz yetmiş dokuzdan gelen bir nur topu gibi cup handle'ımız var. Şöyle şu. Bunun hedefi seksen dolar artı logsuz grafik. Şurada da bir cup handle'ımız var. Bu arada bu aylık grafik ha. Hani yarın seksen dolar olacak diye bir şey yok yani. Artı şurada da ufak bir cup handle'ımız var.